Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Çok pratik bir içli köfte tarifiyle geldim. Hızlıca size anlatıp sizi hiç sıkmadan en pratik şekilde içli köfte yapmayı anlatacağım. Öncelikle sıvı yağ, soğan, biraz da içine tereyağı ilave ettim. Şöyle bir öldürdükten sonra soğanları içine kıymayı ilave ediyorum. Ve kıyma şöyle suyunu salıp hafif çekene kadar onu kavuruyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber koyduktan sonra bir kısmını ayırıyorum. Çünkü cevizsiz ve kuş üzümsüz yapacağım sevmeyenler için. Bu harcı ikiye böleceğim. Dilerseniz siz salçalı bir iç harcı da yapabilirsiniz. Biz genelde bu şekilde tercih ediyoruz. Ceviz, kuş üzümü ve tarçın içine ilave ettiğim içli köfteleri ben daha çok seviyorum. Eğer hiç denemediyseniz ön yargınızı kırın ve mutlaka bir deneyin derim. İç harcım hazır. Tamamen soğuyana kadar onu beklettim. Bir buzdolabı olabilir, bir balkon olabilir. Şöyle sıktığınız zaman bütünlüğünü koruyorsa artık hazır hale gelmiş demektir. Bu şekilde iç harcını hazır hale getirip dışını sarmak, yani dışını kaplamak daha ince bir dış katman olmasına yardımcı olacak. Ve bunların hepsini bu şekilde hazırlayıp hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ince bulguru içine ilave ettim. Bir de sefer ketel, yani içli köftelik ince bulgur içine ilave ettim. Şimdi ilk yapacak olanlar için mutlaka bu bulguru marketlerden bulun derim. Çünkü yapış yapış bir bulgur, kolay kolay hiçbir şekilde çatlamayacaktır. Malzeme listesini açıklamalar kısmına yazacağım bu arada. Öncelikle biraz sıcak suyla birlikte iki bulgur karışımını ısladım. Neden peki iki bulgur karışımını ısladım? Çünkü sadece sefer ketelle yaptığınız zaman, yani içli köftelik bulgurla yaptığınız zaman çok sert oluyor dışı. Onu beğenmediğim için sadece yapışkan özelliğini kullanmak istedim. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdikten sonra artık mutfak şefini çalıştırıp içine diğer malzemeleri ilave edebilirim. Un ilave edeceğim. Yumurta içine ilave edeceğim ve salça. Salça isteğe bağlı. Dilerseniz etmeyebilirsiniz. Baharat olarak da sadece içine kimyon ilave ettim. Salçam da biraz böyle Antep salçasıydı. Koyu bir salçaydı. O yüzden rengini tamamen boyadı. Kızardığı zaman daha iyi göreceksiniz. Kaşık kaşık içine yaklaşık 7-8 kaşık kadar su ilave ettim. Normal soğuk su ilave ediyorum. Bunu bu şekilde mutfak şefinde yoğurmak gerçekten hem kısa süre hem de gerçekten çok kolaylık yapıyor. Özellikle bu hani satışını yapanlar, dışarıya satışını yapanlar en uygunlarından da olsa bir mutfak şefi alabilirsiniz. İçli köfte yapmak için bana genelde soruyorsunuz. İçli köfteyi hani mutfak şefinde yapsam nasıl olur diye. Mükemmel oluyor. Çiğ köfte, içli köfte. Hani alet işler el övünür diyor. Şimdi pratik bir yolunu göstereceğim dedim. Böyle derin bir fincanım var.
Güzelce elimde sıkıştırdığım içli köfte hamurunu streç film yardımıyla içine koydum. Böyle bir porsiyonladım. Küçük bir mandalina kadar aldım. Fincanınızın büyüklüğüne göre değişir. Önemli değil. Eğer çok koyduysanız bile en son uçlarını hazırlarken, uçlarını şekil verirken fazla hamuru ucundan atabiliriz. Elinizi yağlı suya bandırdıktan sonra başlıyorsunuz fincanın duvarlarına bu hamuru itmeye. Gerçekten çok kolaymış bu şekilde. Hatta ben 15 yaşındaki oğlumu çağırdım. Verdim eline fincanı. Dedim ki yap bakalım. Yani eğer ben bunu sana öğretebilirsem bunu izleyen herkes yapabilir dedim. Ve sonra oturduk, bütün içli köfteleri beraber hazırladık. Tek seferde hiç yırtmadan yapabildi. O yapabildiğine göre herkes yapabilir. Şimdi gördüğünüz gibi iç harcını içine oturtturdum. Yeterince incelttiğime inandığım içli köftemi şöyle içinden çıkartıyorum. Hala poşetinden ayırmayacağım. Ağzını da bu poşet yardımıyla kapatacağım. Çok daha kolay kapanacak. Özellikle acemiler için bunu gösteriyorum. Hiç poşetten ayırmayın. Şöyle hamurun inceliğini de bir göstermek istiyorum ki kızardıktan sonra yine bir göstereceğim. Seferkitel, irmik ve un gerçekten bir araya geldiği zaman hamuru yapış yapış ediyor ve hani kolay kolay yırtılmıyor. Elinizde rahatla oynayabiliyorsunuz hamurla. Bir iki yapamazsanız hiç üzülmeyin ve yılmayın. Oturun, devam edin. Ben yapacağınıza inanıyorum. Gördüğünüz gibi kapattım poşetle birlikte. Şuradan aradan bir iç harcı gözüküyor değil mi? Şimdi orayı ne yapıyorum? Hemen üste gelen bulgurla birlikte, bulgur harcımla birlikte kapattım. Elimi yağlı suyla yağladım. Zaten içindeki kıyma şekil verilmiş olduğu için sağa sola oynamıyor. O yüzden de şekli bozulmuyor. Bu bir kolaylık sağlıyor. Fincanla birlikte bir derinlik sağladık. O da bir kolaylık sağlıyor. Bize sadece şu uçlarını sivriltmek kaldı. Yuvarlak da yapabilirsiniz böyle yapmak istemezseniz. Bir de ben elimde nasıl açtığımı da göstereceğim. Sizi sıkmadan bir fincanla açtım. Bir de şöyle elimle yapıyorum normalde. Onu göstereceğim. Hamurun ne kadar ince açılabildiğini, elde dahi yırtılmadığını göstereceğim. Buradaki hamuru yoğurmak, böyle sakızlaştırmak çok önemli. Mutfak şefi bunu yapıyor aslında. Hani hızlı, kuvvetli kuvvetli vuruyor hamura. Çok güzel bir şekilde yoğruluyor. Bunu aynı şekilde elinizle de yapabilirsiniz. Bir çiğ köfte tepsisinden de yardım alabilirsiniz. Bakın elimi içinde biraz ıslattım ve yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi incecik duvarlar oluyor ama hamur hiç kopmuyor, yırtılmıyor. Şimdi içine iç malzemesini koyacağım ve kapatacağım.
Kapatırken de şöyle uçlarını hamuru ucuna doğru ittireceğim ve bütün fazla hamur ucunda birikiyor. Onu da tekrar hamurun içine karıştırabilirsiniz. Derin dondurucuda dondurduktan sonra kızartacağınız zaman buzlu buzlu kızartmayın. Ben baştan öyle yapıyordum ama çok büyük yanılgı. Dışı kızarıyor, içi biraz böyle soğuk buzlu kalıyor. O yüzden mutlaka kızartmadan önce bir çözdürmeye bakıyorum. Bir yarım saat önce falan çıkartıyorum genelde. Bir tepside ayrı ayrı dondurup sonra o tepsiden bir buzdolabı poşetini hepsini sıkıca doldurabiliyorum. Buzdolabında böylece çok yer kaplamıyor. Görmüş olduğunuz gibi üstlerini hazırladım ve epeyce bir içli köftem çıktı bu hamurdan. Dediğim gibi salçasız da yapabilirsiniz dış harcını. Şimdi bunları donduracağım ve size kızartılmış halinde göstereceğim elbette. Dondurduktan sonra buzdolabı poşetlerine dolduruyorum. İstediğim adette çıkartıp kızartıyorum. Şimdi böyle bir yağ boyadığı için, sıvı yağ çok boyadığı için az yağlarda ya da cezvelerde de kızartabilirsiniz. Çok yağ hani ziyan olmasın diye. Ben tabii bu yağı daha sonra kullanıyorum çünkü sadece salçalı yağdır. Daha sonra da kullanabilirsiniz. Bir de çok kısık ateşte uzun sürede değil, orta hararette normal bir sürede kızartın. Çünkü kısık ateşte kızarttığınız zaman dışı çok sert olur. Bunu istemiyoruz. Kıtır kıtır, çıtır çıtır bir içli köfte istiyoruz. İlk yapanların bile çok rahatlıkla yapabileceğini söyleyebileceğim. Nereden biliyorum? Oğlumdan biliyorum. İnşallah bu tarifi denersiniz. Yorumlarda da bana yazarsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.